Kafayı yemiş deriz. Çünkü herkesin her an öldüğü ortadadır. Peki bu kadar zevalde, yakın gelecekte her an tehlikede olan bir hayatımız vardı. Bu hayatta bize nefis şeytan bir şeyleri süslemektedir. Cazip göstermektedir. Namahremleri süslemektedir. Helalı kötü göstermektedir. Haramı güzel göstermektedir. Bunlar meydandadır. Adamın zina yaptığı kadın evdeki hanımından bin kat çirkindir. Bunu araştırdığın zaman gördüğün halde, yakınları bildiği halde yine de o haram ona tatlı gelmektedir, helal ona kerih gelmektedir. Artık şeşi beşliği bırakmak zamanı gelmektedir. Hesapları doğru yapalım. Mizanı, aklı Kur'an'a döndürelim. Aklı kitaba döndürelim. Allah'a uyduralım. Şehvete uydurmayalım. Yalanı yanlışı bu kulaklara duydurmayalım. Bak hak olan vaazları dinlettirelim. Biz size doğruyu söylüyoruz. Allah bize de doğruyu yapmayı nasip etsin. Size de beraber. Şimdi afet var, felaket var, tehlike var, bela var. Dünyada hastalık var, mikrop var, musibet var, ahirette azap var, cehennem var. İnsan gözü göre göre bu kadar belayı satın almaz. Satın almaz. Bak burada bir rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den geliyor. İyyâkum ve zina fe inne fî sitte hısal. Aman zinadan uzak durun. İşte onun için göz zinasından da uzak durun. Kulak zinasından uzak durun. El zinasından uzak durun. Hepsinden uzak durursanız Allah'ın zinaya yaklaşmayın emrini tutmuş olursunuz. Ve o zaman esas zinadan, kebair günahtan, büyük günahtan korunmuş olursunuz. Yoksa içine doğru yanaşmış olursunuz. Bu altı haslet, selâsün fid dünya, selâsün fil âhire. Üçü sizi dünyada bulacak, üçü de ahirette. İçimizde zina yapan varsa, Allah muhafaza etsin. Acayip acayip şeyler ya. Yani sakallı adam, hacı adam duyuyorsun, zinadadır. Kapalı kadın, örtülü kadın duyuyorsun, zinadadır. Şaşılacak iştir kardeşim ya. Böyle bir musibettir, felakettir, sarmıştır. En büyüğü de, en belası da komşunun eşiyle zinadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ekberul kebair'den soruldu. Büyük günahlar çoktur. Yetmiştir, yedi yüzdür, sayısız efendim bayağı vardır. Ama günahların büyüğünün de en büyüğü hangisidir sorulsuna cevabında ne buyurdu? En tüşrike billahi nidden ve ve halakak. Seni yoktan yaradan Allah'ına ortak koşmandır. Bundan büyük bir günah olur mu? Şirktir, imansızlıktır. İmansızlık da bir günah çeşididir tabii.
Sümme eyyü, sonra hangisidir? Sordular. Allah'a ortak koşmaktan sonra, gavurluktan sonra en büyüğü sordular. Bu Buhari hadisinde geçer. Ne buyurdu? En tüzaniye halilete carike. Komşunun karısıyla zina yapmandır. Çünkü komşuluk arasında bir emanet vardır, bir güvence vardır. Komşunun komşuda çok büyük hakkı, hukuku vardır. Hatta Resulullah ne buyurmuştur? Mazale Cibril yusini bil car hatta zanentu ennehu seyuverrisu. Hazreti Cibril geldi gitti, geldi gitti. Aman komşu hakkı, aman komşu hakkı diye o kadar üstüme geldi ki ben zannettim yakında da gelecek diyecek ki komşu öldü mü miras.